Türkiye, 2003'ten günümüze orman, su ve meteoroloji alanlarında muhteşem yatırımlara, sıra dışı projelere imza atıyor. Profesör Doktor Veysel Eroğlu önderliğinde Orman ve Su İşleri Bakanlığı olarak son 13 yılda suyla alakalı 3144 tesisi ülkemize kazandırdık. 511 olan baraj ve gölet sayısını 1071'e çıkardık. Bu tesislerin 320'si büyük baraj ve HES. GAP projesinin can damarlarından dev Ilısu Barajı ve 270 metreyle dünyanın en yüksek 3. barajı Yusufeli başta olmak üzere, İnşaatı devam eden 573 baraj ve göletin tamamlanmasıyla toplam sayı 1646'ya ulaşacak. 249 metre yüksekliğiyle Çoruh Nehri'ni taçlandıran görkemli Deriner, mimarisi ve sağladığı faydalarla muhteşem bir eser olan Ermenek ve 141 yıllık bir hayalin gerçeğe dönüşmüş hali Çine Adnan Menderes gibi Türkiye ve dünyanın en büyük barajlarını hizmete açtık.
Bereket burada. Birilerinin petrolü var. Biz de artık su akar, Türk bakar diyorlardı. Şimdi ne diyoruz biz? Su akar, Türk yapar.
Son 13 yıllık dönemde başlatılan Cumhuriyet tarihinin en büyük sulama projesi Gölsu'nun ikinci safhasıyla 1071 gölet daha inşa ediyoruz. 2003 yılında sulamaya açılan arazi 25 milyon dekarken 62,3 milyon dekar arazimizi suya kavuşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hizmete aldığımız tesislerle susuz şehir bırakmadık. 41 milyon insanımıza ilave içme ve kullanma suyu temin ettik. Türkiye'nin en büyük su temini projesi olan Melen projesiyle İstanbul'un, Gerede içme suyu projesiyle Ankara'nın, yıllık 60 milyon metreküp su temin edecek İzmir İçme Suyu projesiyle İzmir'in, 100 yıllık rüya Mavi Tünel projesiyle de Konya'nın 2071 yılına kadar olan içme suyunu temin ettik. Asrın projesi olarak da adlandırılan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Su Temin Projesi kapsamında 66,5 kilometrelik kısmı deniz altında askılı olmak üzere toplam 107 kilometre isale hattıyla Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne içme suyu götürdük.
Çevre dostu HES'lerle kendi enerjimizi üreterek 2003'te 26 milyar kilowatt saat olan yıllık enerji üretimi kapasitemizi 91 milyar kilowatt saate çıkardık. Bölgesel projelerle Türkiye'nin her köşesinin kalkınmasına katkı sağlıyoruz. Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, Konya Ovası, Trakya, Batı Karadeniz, Ege, Doğu Karadeniz, Akdeniz, Orta Anadolu ve Marmara gelişim ve kalkınma projelerimizin çalışmaları aralıksız sürüyor. Ağaçlandırma çalışmalarımızda da rekorlara imza attık ve son 13 yılda 3,5 milyar fidanı toprakla buluşturduk. İnsanları şehir hayatının yoğun stresinden kurtarmak, çevre bilincini ve tabiat sevgisini canlandırmak maksadıyla 133 şehir ormanı, arıcılığı ve organik bal üretimini desteklemek amacıyla da 250 bal ormanı kurduk. Korunan alanlarımızın sayısını arttırdık, milli park sayımızı 40'a, tabiat parkı sayımızı ise 210'a çıkardık. Meteorolojide de çağı yakaladık ve Türkiye genelindeki otomatik meteoroloji gözlem istasyonu sayısını 31'den 1450'ye çıkardık. Bu yatırımlardan Birinci Dünya Savaşı'nda milletimizin eşi benzeri görülmemiş bir kahramanlık destanı yazdığı Çanakkale'miz de nasibini aldı. Yeşil ve mavinin adeta görsel bir şölen sunduğu muhteşem boğaz ve yüzlerce yıllık bir geçmişe tanıklık etmiş tarihi mekanların yanı sıra oksijen deposu Kaz Dağları ve hepsi birer marka haline gelmiş zirai ürünleriyle meşhur Çanakkale'ye son 13 yılda 10 milyar liralık muazzam bir yatırım gerçekleştirdik. Rekor 2 milyar 620 milyon liralık yatırımla bakanlığımıza ait. Hizmete aldığımız 5 tesisle Çanakkale'mize yıllık takriben 4,5 milyon metreküp ilave içme suyu temin ettik. İnşa ettiğimiz 12 baraj, 7 gölet ve 18 sulama tesisiyle 400 bin dekar araziyi sulamaya açarak çiftçilerimize yıllık 260 milyon lira zirai gelir artışı sağladık. 34 dere ıslahıyla da Çanakkale'mizi taşkın zararlarından koruduk. 57 milyon fidanı toprakla buluşturduk.
Ormanlar bizatihi varlıkları itibariyle havamızın, suyumuzun, toprağımızın yani sağlığımızın kaynağıdır, garantisidir.
Kurduğumuz 17 mesire yeri ve Ayazma Pınarı Tabiat Parkı'yla Çanakkale'mize yemyeşil alanlar kazandırdık. Fakir ve ihtiyaç sahibi ailelerin düğün yeri ihtiyaçlarını ücretsiz olarak karşılamak maksadıyla ülkemizde bir ilk olan Mutluluk Ormanı'nı tesis ettik. Orman köylerinde yaşayan vatandaşlarımıza 15 milyon lira Orköy kredi ve hibe desteği sağladık, gelir getirici tür ağaçlandırmaları yaptık. 3 bal ormanı kurduk.
Tesis ettiğimiz 25 gözlem istasyonuyla da hava durumu bilgilerini vatandaşlarımızla anlık ve doğru bir şekilde paylaşıyoruz. Bunlarla iktifa etmedik, Çanakkale'mize ne yapsak az diyerek 351 milyon liralık 34 müjdeyle daha geldik. Bu müjdelerle Çanakkale'mize 100 bin metreküp menba kalitesinde içme suyu daha temin edecek, 7,5 milyon metreküp su depolaması sağlayacak, 132 bin dekar zirai araziyi daha sulayacak, 27 yerleşim yerini taşkınlardan koruyacak, ormanları ve tabii hayatı muhafaza ve geliştirmeye yönelik birçok projeye imza atacak 3 meteoroloji gözlem istasyonu daha kuracağız. Çanakkale'de destan yazmaya devam ediyor ve bugün iki tesisin açılışını gerçekleştiriyoruz. Aralarında Çokal Barajı içme suyu, Evreşe ve Gelibolu bölgesi yan kolları isale hattıyla Ayvacık Çamköy, Biga Gürgendere ve Lapseki Balcılar barajlarının yer aldığı 14 muhteşem tesisinde temellerini atıyoruz. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Başbakanımız Binali Yıldırım'la Orman ve Su İşleri Bakanımız Profesör Doktor Veysel Eroğlu'nun önderliğinde Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana yapılan yatırımlardan daha fazlası son 13 yılda yapılarak hayal bile edilemeyen projeler gerçekleştirildi.
Ya Allah, Bismillah. Bu can bu tende oldukça siz yiğit insanlara hizmet etmek benim boynumun borcudur.
Yaptığımız bütün bu yatırımlar Türkiye'mize ve Çanakkale'mize hayırlı olsun.